Evet.
<laughs>
Arkadaşlar bu Algida dolabı. Bu siyah poşet içinde bir tane şarap var. Burada bir tane <laughs> karpuz var.
Burada da bir tane karpuz var.
Burada da bir tane karpuz var. Bir tane daha karpuz vardı da onu da fırıncıya verdik.
Evet.
O karpuzun karşılığında da pide aldık.
Evet, yerine pide aldık. Evet bak burada pide var.
Kıymalı yumurtalı bir pide aldık.
İçinde pide, evet.
Çok gözükmüyor şimdi ama biz onu ısıtıp yiyeceğiz şimdi Abuzer'le.
Evet. Evet.
Yani Abuzer'in dediği gibi olan olmayana verecek, dünyanın kanunu bu.
Aynen. Eskiden para yokmuş.
Önceden para yokmuş, alışveriş varmış.
Alışveriş varmış. Deri verip metal alıyorlarmış. Metal alıp deri veriyorlarmış.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Evet. Burası da Kırklareli.
Sanayi bölgesi.
<laughs> Kırklareli'de böyle bir yer <laughs> arkadaşlar.
Evet. Evet.
<laughs> Bu da <laughs> bu görmüş olduğunuz şahsiyetler de iki tane manyak hasta insan.
Şarap var, karnımız tok, pidemiz var, karpuzumuz var, sigaramız var, C N B C var, en kralından amına koyayım.
<laughs> Sigaramız var. C M B C var. <laughs> M P üçümüz var.
Ev var, ortam var, yürü be!
iki, iki gigabaytı var. iki yüz elli altı megabaytı var.
iki gigabaytı var, iki yüz elli altısı var, yürü be amına koyayım.
Her şeyi var amına koyayım. Daha ne olsun.
<laughs>
Hey.
Neyse tipler geliyor, kapatalım.
<laughs>
<laughs>
Evet, ara vereceğiz biraz sonra devam edeceğiz. Hadi bay bay. bir dakika on üç saniye, on dört on beş, bir dakika on beş saniye olmuş.
Usta.
üç dakikamız vardı. Biz gidelim en iyisi yemek yiyelim.
Evet aynen, karnımız aç, fırında pide ısıtacağız da.
Daha sonra kayda devam edeceğiz. Burası Kırklareli. Hoşçakalın. Bay bay.
Pay.
Bye.
<laughs>
Hey, bay bay. Bu da Algida dolabı.
Aynen.
Bu da biziz.
Evet aynen.
Biziz biziz biziz.
Pay pay pay.
<laughs> Bay bay.
<laughs> Sucuk var, yumurtalı sucuk, kıyma, pide her türlü.
Biz şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Oo, pide, <laughs> pide var amına koyayım ya.
Oo! <laughs> Şş, hadi hadi gidelim.
Pide aldık, ekmek almaya. Aslında biz bu saatte ek-, ekmek, şimdi biz fırına ekmek almaya gidiyorduk ama yani bir saat sonra ekmek çıkacakmış.
Evet bekleyemedik, ben pideye göz diktim.
Baktık orada pide, pide vardı orada bir tane.
Abi dedim karpuzlu pideyi takas eder miyiz? Adam bize olur dedi amcık.
<laughs> Baştan olmaz dedi ama sonra dedi sonra verirsiniz parayı dedi.
Evet sonra ikna ettik onu. Dedik ki olay olmayacak, dünyanın kanunu bu, veren verilecek falan filan, işte öyle bir şey vardı.
Evet. Yani o bize pide verdi, biz ona karpuz verdik, ödeştik yani.
Aynen.
Bir de bir de evet herkesin gönlü ol-, gö-,
Yani herkesin gönlü oldu yani bu konuda. Alacak var, borç yok. Herkes yani aynen aynen.
gönlü oldu, herkesin gönlü oldu.
Aynen.
Gönlü, gönlü, don, don gönek, don gönek, don gönek, don gönek, don gönek alacağız biz.
Gönlü. Tokuz tokuz, karnımız tok. Don göynek alacağız, don göynek. Doblo doblo doblo.
Doblo, iyi, iyi, o mu?
Fiyat doblo.
Tamam, tamam.
Şşt, hadi iyi geceler.
Bay bay, bay bay, bay bay, bay bay, bay bay, bay bay.
<laughs>